Michael Jordan günümüz N B A'inde oynasaydı ne olurdu? Günümüz dediğim de tam bugün, yani on yedi Mart iki bin yirmi üç Cuma gününde Michael Jordan on sekiz yaşında draftlere katılan bir oyuncu olsaydı, iki yirmi dört boyunda N B A'yi değiştireceği söylenen Victor Wembanyama ile birlikte draft edilseydi ne olurdu? İşte bu videoda onu işleyeceğiz. Bu serinin bir önceki bölümünde LeBron James'in çaylak halini Michael Jordan'ın dönemine göndermiştim. Şimdi Michael Jordan'ın çaylak halini günümüze getiriyorum. Bunun için MyGM Eras dönemindeki modern era'ya tıklıyorum. Yani direkt günümüzden başlayacağız. Herkes istediği gibi para alsın, oyuncuların kontratları sorun olmasın diye kontratları kapatıyorum. Moral ve kimya önemli olsun. Onun dışındaki bütün kurallar kapalı, play-in turnuvası açık ve başlama zamanımız da bugün. Sezonumuza geldik. Şu anda on yedi Mart iki bin yirmi üç günündeyiz. Aklınıza gelebilecek her şey gerçek N B A'deki gibi. Yani sakatlıklar olsun, kadrolar olsun, sıralamalar olsun, istatistikler olsun, oyuncuların sakatlıkları olsun. Her şey şu anda günümüzde olduğu gibi. Bunun yanında da Victor Wembanyama'nın katılacağı bir draft sınıfı var. iki yirmi dört boyundaki Victor Wembanyama ile birlikte on sekiz yaşındaki Michael Jordan önümüzdeki sezon N B A'ye katılıyor. Şimdi bu draft sınıfındaki bir oyuncuyu Michael Jordan'la değiştirdim. North Carolina'dan gelen bir doksan sekiz boyundaki doksan sekiz kiloda on sekiz yaşında Michael Jordan şu anda önümüzdeki yıl N B A draftlerine katılmak için hazırlanıyor. Ben videonun keyfi çıksın diye sakatlıkları kapatıyorum. Şimdi Michael Jordan N B A'ye gelir, sakatlanır falan, videonun <laughs> amacı bitmiş olacak. O yüzden sakatlıkları direkt kapattım. Bakalım Lakers play'ine kalabilecek mi, kalamayacak mı, playoff yapabilecek mi? Şimdi göreceğiz onu. LeBron James de yavaş yavaş kendisine geldi ama herhalde yaptı diye düşünüyorum. Yılın en değerli oyuncusu Nikola Jokic oluyor triple double ortalamayla. Yılın çaylağı Paolo Banchero, yılın en iyi altıncı adamı Benedict Mathurin, yılın en iyi savunmacısı Joel Embiid ve yılın en çok geliştirme gösteren oyuncusu Alperen Şengün, Alperen Şengün oluyor. Yılın en iyi koçu Mike Budenholzer. Bir an önce Michael Jordan'ın gelmesini istiyorum. Lakers bu arada altıncı sıradan playoff'a girdi ve Memphis Grizzlies ile karşılaştı. İlk sezonu direkt ilerletiyorum abi. Lakers ilk turdan elendi Memphis Grizzlies'e. Memphis bu arada finale koşuyor derken Nikola Jokic Batı Konferansı'nın en değerli oyuncusu oldu. Jayson Tatum ise Doğu tarafının en değerli oyuncusu oldu. Şimdi finalde Boston Celtics, Denver Nuggets olası bir eşleşme bu arada. Bakalım bir sıfır Celtics aldı. Celtics iki sıfır yaptı. Jayson Tatum'lu Celtics süpürüyor Denver Nuggets'ı. Ve Tatum kariyerindeki ilk yüzüğü alarak finallerin en değerli oyuncusu oluyor. otuz altı nokta yedi sayı, on rebound, üç nokta sekiz asist ortalamayla genç oyuncu. Hala on yedi yaşında mimleri dönüyor ya, o yüzden genç diyorum. Yoksa hakikaten artık tecrübeli bir oyuncu oldu bence. Bakalım kimler emekli oluyor? Ee, ana LeBron mu?
Ben bu kararı geri döndüreyim. LeBron dur ya, nereye gidiyorsun? Jordan geliyor ya da. Yani bu oyuncular Mario Chalmers vesaire zaten N B A'de oynamıyor. Artık emekli olmuşlar basketboldan. Olabildiğince bol bol apart alıp öğrenciye kiraya vermenizi öneririm abi. Bu da bir emeklilik planı. Ben ne anlatıyorum ya kanka? Ben az önce emekli N B A oyuncusuna apart alma fikri verdim ya. Ben ilerletiyorum bu sezonu. Ve N B A draft'i geldi. Victor Wembanyama ya da Michael Jordan birinci sıradan seçilecek. Michael Jordan Indiana Pacers'a gidiyor ilk sıradan. Utah Jazz'e Victor Wembanyama giderken e, Brandon Miller, Scoot Henderson da üçüncü. dördüncü sırada da Indiana Pacers ve Michael Jordan. Hmm. Doğu yakasına gitti. Wembanyama da batıya geldi. Bakalım neler bizleri bekliyor önümüzdeki sezonda. Michael Jordan, Tyrese Haliburton, Myles Turner. Fena kadro değil bu arada. Buddy Hield'la birlikte. Ha- hakikaten yani Jordan söz konusu olunca ve doksan dokuzluk Jordan olunca bu. Bakalım nasıl bir e, sezon bizleri bekliyor olacak. İlk sezonu bir yarısına kadar ilerletelim. İlk maçı Orlando'ya karşı oynadı Michael Jordan ve kariyerindeki ilk N B A maçında günümüzde otuz iki sayı, sekiz rebound, altı asist, altı top çalma, iki blokla oynadı. dörtte bir üçlük atmış, onda dokuz serbest e, atış isabeti var ve yirmi beşte on bir ile oynamış. Bir çaylağa göre çok çok top kullansa da bir sonraki maçta yine aynı şekilde devam edip bu sefer ama üçlük yüzdesini arttırıyor. dörtte üç üçlük, otuz iki sayı, altı rebound, beş asist, dört top çalma. Houston Rockets'a karşı gayet güzel bir performans sergiliyor. Aa bak bu, bu karşılaşmayı cidden izlemeyi çok isterdim. Khris Middleton otuz dört altmış, Giannis yirmi üç sekiz on dört ve Michael Jordan yirmi üç beş on üç. Giannis Michael Jordan'ı savunuyor. Güzel bir eşleşme olurdu. Bu arada şuna da bakalım. Geçtiğimiz sezonu otuz yediye kırk beş bitirmiş bir Indiana Pacers var. Bakalım Michael Jordan'la bu nereye kadar gelebilecek? Sezon ilerlemeye devam ediyorken arkadaşlar bu seriyi beğeniyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın ve aklınızda başka senaryolar varsa örneğin Stephen Curry'yi eski basketbolda oynatacağım. Onu mutlaka düşünüyorum. Hani üçlüğün olmadığı bir dönemde Stephen Curry'yi oraya koymayı istiyorum. Güzel bir senaryo olur bence ama sizin de varsa bu tür fikirleriniz lütfen yorumlara belirtin abi. Dikkate alıp çekmeye çalışacağım. Bu seri benim çok hoşuma gidiyor. Smaç yarışmasında Zion Williamson, Scoot Henderson, Shaedon Sharpe ve Michael Jordan var. Normalde simülasyon videolarında hiç huyum değildir ama Zion Williamson ve Michael Jordan smaç yarışması da izlenir be abi. Zion ilk smacını basamadı. Yani sağdan basamadı, soldan bastı. Bakalım N B A iki K yine eskisi gibi puanlamasını bozuk mu yapacak? İlk tur için fena bir smaç değil bence. elli üzerinden puanlıyorlar. otuz dört. San Antonio Spurs'un oyuncusu Shaedon Sharpe geliyor.
Ve Michael Jordan yirmi sekiz nokta yedi sayı, altı nokta üç rebound, yedi nokta yedi asist. Daha çaylak sezonunun yarısındayız. Bakalım o ne yapacak? Jordan gerçek hayatta kazanmışlığı var. Oyunda kazanabilecek mi? Aaaa! Michael Jordan kırk iki aldı. Evet, Tosun'um Zion Williamson'ım ilk smacında elli üzerinden otuz dört almıştı. kırk üç <laughs> kırk üç aldı. Aa! Shaedon Sharpe geliyor. otuz bir aldı. Ve Jordan smaç yarışmasındaki son smacı. Serbest atıştan bassa ya bir çıldırsak şurada. Aha. Ya geri çekildi. Ben dedim herhalde serbest atıştan basacak. yirmi Zion Williamson kazandı. Evet. Jordan katıldığı ilk All-Star maçında kendi takımındaki en skorer isim olsa da galibiyeti alamıyor ve Giannis Antetokounmpo All-Star M V P'si seçiliyor. Ve yılın en değerli oyuncusu Luka Doncic seçiliyor triple double ortalamayla. Yılın çaylağı tabii ki de sorgusuz sualsiz Michael Jordan. Victor Wembanyama ne yapmış ona da bakmak istiyorum. Immanuel Quickley, Michael Jordan aynı zamanda yılın en iyi savunmacısı da seçiliyor ilk yılında. Jordan yılın en iyi ikinci beşine seçiliyor. İlk beşine daha seçilemedi. LeBron'la birlikte bu arada yılın en iyi ikinci beşinde. Victor Wembanyama da en iyi üçüncü beşte. İstatistiklerine bakalım. yirmi bir sayı, dokuz rebound. Gayet normal bir istatistik abi. Michael Jordan tabii Michael Jordan olduğu için biraz abartı. Geçtiğimiz yıl Doğu'da sezonu onuncu sırada bitiren Indiana Pacers, Michael Jordan'ı draft ettikten sonra dördüncü sıradan playoff'lara giriyor. Ve bakalım play-in'i de şöyle geçtik. Miami Cleveland eşleşmesi olacak. Bu tarafta Memphis Utah olacak. Victor Wembanyama da playoff'ta, Michael Jordan da playoff'ta. İki çaylak isim şu anda N B A playoff'larında olacak. İlk turu bakalım geçebilecek miyiz? üç birden geri geldik. Michael Jordan New York Knicks'e karşı üç birden geri geldi ilk turda ve yedinci maçta otuz beş sayı, altı rebound, on asist, beş top çalmayla takımını bir sonraki tura çıkarıyor Michael Jordan. İlk maçta kırk üç atmış, ikinci maçta yirmi iki, üçüncü maçta yirmi sekiz, dördüncü maçta kırk bir, beşinci maçta otuz bir, altıncı maçta otuz yedi. Wow, yani. Ya zaten Michael Jordan oyuncu kartına baktığımızda kazanmak için oynamanın aşırı önemli olduğunu yazmışlar. Ve sadakatin yani inanılmaz sadık bir oyuncu olduğunu da yazmışlar. Ve hani para konusunun da illaki önemli yazmışlar tabii de burada para sınırsız olduğu için çok çok üzüleceğini düşünmüyorum. Şimdi Cleveland Indiana Pacers eşleşmesi olacak. Bunu merak ediyorum gerçekten. Cleveland bir sıfır öne geçti. Donovan Mitchell'lı Cleveland bir bir oldu. Seride durum iki bir oldu. Michael Jordan ilk yılında finale mi çıkaracak Indiana Pacers'ı yoksa üç iki?
Beşinci maçta Darius Garland kırk dört sayı. Jordan yirmi beş atmış. Bir kere daha mı yedinci maça gidiyoruz yoksa? Ve Cleveland eliyor Indiana Pacers'ı. Ama ilk yılı daha olur. Cedi Osman'lı Cleveland eledi hocam. Diğer tarafta Lakers Golden State Batı finali var. Doğu finali Cleveland Atlanta. Hadi bakalım. Atlanta Hawks Los Angeles Lakers final karşılaşması var. dört bir Atlanta Hawks şampiyon oluyor. Trae Young finallerin en değerli oyuncusu oluyor. Kimler emekli oluyor? LeBron. LeBron'u... Aa, kararından vazgeçiremiyoruz. Yapma be. Ya bu adam hani çocuğunu bekliyordu. Bronny Muroni geliyordu. Nereye gidiyorsun ya? Ya nereye gidiyorsun? <laughs> Michael Jordan gerçek hayatta on beş sezon oynadığı için tam on beş sezon ilerlemeye çalışacağım. Bir gün Curry gidecek, LeBron gidecek. Gerçi yeni nesil de fena değil şimdi. Doncic'iydi vesaire. Abi LeBron'un emekli olduğu gün bir üzülürüz ya. Ana Victor Wembanyama var üçlük yarışmasında.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
I'm gonna cock my nine.
This year's champion, Donovan Mitchell.
Takım kaptanlarının Giannis ve Morant olduğu All-Star hafta sonunda All-Star M V P'si Lonzo Ball oluyor. Michael Jordan iki sayıyla M V P'liği kaçırmış böylelikle. Yılın en değerli oyuncusu Darius Garland oluyor ve yılın savunmacısı Michael Jordan olmuş. Bakalım playoff'larda neler olacak? Jordan bu arada hala yılın en iyi beşine yerleşebilmiş değil. İkinci beşine de yerleşebilmiş değil. Üçüncü beşine yerleşebilmiş ama. Playoff'lara altıncı sıradan giren Indiana Pacers ilk turda eleniyor Toronto Raptors'a karşı. Toronto'da kimler var bakalım. Scottie Barnes var, Anunoby var, Fred VanVleet, Pascal Siakam. Michael Jordan ilk turda elendi. Ve Trae Young'lı Atlanta Hawks, Anthony Edwards'lı Minnesota Timberwolves'u dört sıfır geçerek bir kere daha şampiyon oluyor. Emekli olan oyunculara bir bakalım. Chris Paul, Westbrook, DeMar DeRozan, Derrick Rose. Aa, çok... Kemba da mı gitti? Kemba Walker da gitmiş. Aha! Alex Caruso niye emekli oldu? otuz bir yaşındasın daha, ne oldu? Lan Furkan Korkmaz nasıl emekli olabiliyor? Furkan dur, gitme ya, dur ya. Alex Caruso dur abi dur. Bunları bir yıllık erteleyebiliyoruz. <laughs> Abi Furkan ne oldu? Erken emekliliğe geçti ya Furkan. O iki bin yirmi beş yılında müthiş başladı Indiana Pacers. yirmi altıya beş gidiyorlar. elli bire on üç gidiyor Indiana. Ve Michael Jordan N B A kariyerindeki ilk M V P ödülünü bu yıl alıyor. otuz sayı, altı rebound, sekiz nokta yedi asist, üç nokta bir top çalma ortalamasıyla birlikte Michael Jordan artık M V P ve aynı zamanda yılın en iyi savunmacısı seçiliyor. Sanırım üç yıldır üst üste kazanıyor ve Bronny James yılın en çok geliştirme gösteren oyuncusu. Jordan yılın en iyi ilk beşinde, istatistiklerine bakalım. Yani şu ana kadar üç yıldır N B A'de ve üç yıllık kariyerinde bir M V P'lik, üç All-Star, bir kere yılın en iyi beşi, bir kere yılın en iyi ikinci beşi, bir kere yılın en iyi üçüncü beşi ve üç kere yılın en iyi savunmacısı ödülünü almış. Ama henüz playoff'larda bir başarısı yok. Bu yıl müthiş bir sezon geçirdi Indiana Pacers. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Ee, altmış beşe on yedi kapattılar sezonu. Playoff'larda rakibimiz kim olacak? Play-in'de belli olacak bu. Şimdi play-in diyelim ve Philadelphia seventy sixers geliyor karşımıza. Korkunç bir rakip ama dört iki geçiyoruz ilk turu. Michael Jordan'la birlikte Joel Embiid'i, James Harden'ı evine gönderiyoruz. Detroit Pistons rakibimiz. Şimdi ilk maçı Detroit kazandı. İkinci maçı Indiana kazandı. iki bir Detroit. üç bir Detroit. dört bir Detroit. Detroit'te kim var? Cade Cunningham taşımış abi. Cade Cunningham otuz yedi on falan yapmış yani. Jordan yine elendi playoff'lardan. Ve N B A finallerinin adı Cleveland Houston Rockets oluyor. Cleveland şampiyon Darius Garland finallerin en değerli oyuncusu. Kimler emekli olmuş? Kevin Durant emekli oluyor. Abo! Klay Thompson gitti. Oladipo, Thaddeus Young, Jrue Holiday, Brook Lopez. Şimdi Giannis Antetokounmpo'nun yanından Jrue Holiday gitti. Brook Lopez gitti. O da yavaş yavaş yalnız kalmaya başlıyor. iki bin yirmi yedi yılına geldik. Michael Jordan'ın playoff'larda henüz bir başarısı yok. Yani normal sezonu çok iyi götürüyor bu arada. üç yılda üst üste yılın savunmacısı seçildi. Müthiş bir oyuncu oldu ama henüz playoff'larda bir başarısı yok gibi görünüyor. Bu yılın All-Star'ı yüz kırk bire doksan yedi bitti abi. Ve Nikola Jokic M V P oluyor. Jordan yok mu? Ha, var. Jordan var ama çok kötü yenildiler. <laughs> Yani sezonu çok çok iyi bitiriyorlar. Jordan geldikten sonra Indiana bayağı yükselişe geçti. Baksana elli dört yirmi altı falan oldukça iyi. Ve bir kere daha en değerli oyuncu seçiliyor Michael Jordan. Ee, ve yine bir kere daha yılın en iyi savunmacısı seçiliyor. Artık playoff'larda bir şey yapalım hocam. Yani şu Darius Garland'ı bir durduralım. Victor Wembanyama da yavaştan yılın en iyi beşine geldi. Hemen onun da istatistiklerine bakalım. Hatta Game Highs'a bakalım. Bir altmış iki sayı atmış. Ee, kariyerinin en yüksek sayısı oymuş. İstatistiklerine baktığımızda yirmi beş sayı on bir rebound ortalamayla oynamış. Geçen yıla göre biraz düşmüş ama yine de yılın en iyi beşinde. Evet, Indiana Pacers'ın rakibi belli olacak. Bu yıl ikinci, e, sıradan girdiler Toronto Raptors. Toronto Raptors'a karşı çok rahat geçeriz diye direkt bütün turu geçelim dedim. dört sıfır elendiler.
Aa, finalin adı Oklahoma City Thunder Cleveland. Cleveland bir kere daha mı şampiyon olacak? O Oklahoma aldı. Oo, Shai Gilgeous-Alexander yılın finallerinin M V P'si oluyor. Bu yıl kimler gitti? James Harden, Paul George, Jimmy Butler, Damian Lillard. Ah be şimdi siyah beyaz filler gibi güzelim sevdalar da gitti. Sen git. Sen git kanka. Sen sal kanka N B A'yi. C J McCollum mı? Rudy Gobert mi? Tim Hardaway şimdi? Özlemler, hayaller, veda makamı. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz sezonuna geldik. Berbat başladı bu arada Indiana. Bayağı kötü bitirdi Indiana Pacers. Yılın en değerli oyuncusu Darius Garland oluyor. Yılın savunmacısı <laughs> artık ismini söylememe bile gerek yok. Michael Jordan oluyor abi. Yılın en iyi ilk beşinde Bro... <laughs> Bronny James var, Jordan yok. Çok iyi. Luka Doncic de yılın en iyi ikinci beşindeydi. Şimdi Indiana Toronto abi artık yani lütfen ya Jordan. Çok güzel. İkinci turdayız. Şimdi Chicago Bulls'a karşı mücadele edeceğiz. Michael Jordan ilk maçına çıkacak ikinci turda. bir sıfır Chicago. Hemen bir bakalım kimler neler yapmış. Ee, Seth Trimble, Keyonte George. Artık bu oyunun kendi oluşturduğu oyuncular veya bu draft sınıfından gelen oyuncular da tabii oyuna biraz etki etmeye başlıyor. Çünkü onların da farklı e, özellikleri var. üç sıfır, üç bir hadi. Hadi Jordan. üç iki, üç üç. yedinci maçta beş dakikalık çeyreklerdeyiz. Son saniyeye falan kalırsa diye girip oradan izleyeceğim abi. Merak ediyorum yedinci maçta ne olacak. Bir de Chicago'nun evinde maç. Abi skora bakar mısınız? altmış sekiz yirmi dokuz. üç bir önde olduğu bir seriyi yedinci maçta böyle kaybediyor Chicago. Bu arada Jordan'ın ayakkabıları Jordan değil ama demek ki günümüzde olsa böyle olacakmış. Michael Jordan Doğu finalinde ilk karşılaşma Detroit'te. Bakalım. Cade Cunningham yine çıldırdı. Jordan yirmi dört atmış ama yetmiyor. iki sıfır. üç sıfır. Abi nasıl ya? Jordan otuz yedi atmış. E nasıl yenemiyorsunuz abi bu maçı? dört sıfır. <laughs> Oklahoma şampiyon oluyor. Shai Gilgeous-Alexander finallerin en değerli oyuncusu. E, en azından Doğu finaline kadar geldi Michael Jordan. Bu yıl kimler emekli oluyor derken gidiyor gönlümün efendisi. Abi iki bin yirmi dokuz yılına geldik artık. O değil de Luka Doncic falan da domine eder diye bekliyordum ben. Hiç öyle bir şey olmadı. Darius Garland, Shai Gilgeous-Alexander gibi isimler, Cade Cunningham gibi isimler çıldırmaya başladı. Yalnız daha iyi bir başlangıç olamazdı sezona. Abi bu sezonu müthiş bitirdi Indiana Pacers ama Darius Garland yine en değerli oyuncu oluyor. Michael Jordan bir kere daha yılın en iyi savunmacısı oluyor abi. E, yılın ilk beşinde yine yok Michael Jordan. İkinci beşinde var. Bak bu sefer ikinci sıradan girmişler playoff'a. Direkt ilk turu geçiyorum.
Atlanta geldi, eyvah. dört sıfır geçtik, süper. Boston'ı dört sıfır geçtik. üç iki. Indiana finallere çıkabilir bu maçı kazanırsa. dört iki Indiana finallerde, Michael Jordan finale çıkıyor. Dallas mı Oklahoma mı? üç üç. Michael Jordan'ın finaldeki rakibi Oklahoma City Thunder oluyor. Bakalım ilk maç bir sıfır Oklahoma. iki sıfır. Abi nasıl iki sıfır? Bakalım Oklahoma'da. Shai yirmi atmış. Indiana'da Michael Jordan yine her şeyi yapmış. Gerçi on birde üç üçlük atmış ama üç sıfır. üç bir yoksa yoksa yok. Shai Gilgeous-Alexander finallerin M V P'si oluyor. Abi bu yılda Kyrie Irving, Kawhi Leonard, Bradley Beal, Zach LaVine, Marcus Smart, Spencer Dinwiddie falan gitti. Hadi be Jordan'ım be, bir şampiyonluk be. Yani doksan dokuz abi, her şeyi de gayet iyi ama bir türlü şampiyonluk gelmedi. iki bin otuz yılındayız. altı sıfır başladık sezona, altı bir oldu, altı iki. Abi elli üç yirmi dokuz bitirdik. Michael Jordan M V P oldu. Yılın savunmacısı <laughs> yani Bronny James yılın en iyi beşinde, Michael Jordan yılın en iyi beşinde. Hadi artık. Hadi bak bu sefer birinci sıradan girmişiz. Toronto Raptors. Geçeriz abi. dört bir. Chicago. Geçeriz abi. dört bir. Cleveland. Eyvah eyvah. Oklahoma yalnız inanılmaz bir hanedanlık kurdu ya şu ana kadar. Cleveland bir sıfır. bir bir. Bakalım. Ee, Michael Jordan yirmi iki on bir on üç yapmış. Devam abi. iki bir Cleveland. üç bir Cleveland. <laughs> Yeter. Yeter. Shai Gilgeous-Alexander bir kere daha finalde. Ve Cleveland şampiyon oluyor. Darius Garland otuz sekiz nokta dokuz sayı on altı as- ne? iki bin otuz bir yılındayız abi. Jordan'ın sekizinci senesi galiba bu. Abi normal sezonu bu kadar iyi geçirip playoff'larda bir türlü şampiyon olamaması çok ilginç ya gerçekten. Baksana elli üçe yirmi dokuz falan gidiyoruz. Michael Jordan en değerli oyuncu oluyor. Michael Jordan <laughs> bir kere daha yılın en iyi savunmacısı seçiliyor. Yılın en iyi ilk beşinde var Darius Garland'la birlikte. Artık e, oyunun oluşturduğu veya draft sınıfından gelen oyuncular yavaş yavaş ligi domine etmeye başlıyor. Indiana Pacers ikinci sıradan girdi. Bismillah. Hadi bakalım. Rakibimiz Charlotte Hornets. Gerçek hayatta takım sahibi Michael Jordan biliyorsunuz. bir sıfır yedinci sıradan giren, play-in'den gelen Charlotte elerse artık yok artık. Öyle bir şey olmamalı. üç iki A A.
Ne bu? Yok mu Alperen Şengün'ün Houston Rockets'ın olması? Yalnız Charlotte ne yaptı? Charlotte'da kim var? Bunlar kim kanka? Yani LaMelo Ball Jordan'dan önce şampiyonluk yaşarsa ki yaşamak üzere iki bir. Hadi Alperen Şengün üç bir. üç iki. Ve Charlotte Hornets LaMelo Ball'un en değerli oyuncu seçilmesiyle birlikte finalleri kazanıyor. İnanılmaz. Anthony Davis de gitti. Artık Randle falan da emekli oldu. Artık draft sınıfı kalmadı internette oluşturulan. O yüzden e, direkt oyun oluşturacak artık oyuncuları. iki bin otuz iki yılına gireceğiz abi ve Michael Jordan şu ana kadar bir tane bile şampiyonluk kazanamadı. İnanılmaz bir kariyeri var. Abi geçen yıl elli galibiyet alan takım ne oldu da otuz beşlerde kaldı bilmiyorum. Cameron Boozer diye bir adam M V P oldu. Yılın savunmacısı yine Michael Jordan. Yeni ilk beşinde varız. Hadi bismillah. Direkt bu sefer böyle yaptım. Durdurayım. Abi playoff'lara kalamamışız ya. Oklahoma ve e, Cleveland yine finalde karşılaştı. Oklahoma kazandı. Bu sefer Shai almadı ama başka birisi, oyunun oluşturduğu birin, birisi e, aldı. D'Angelo Russell emekli oluyor. Trey Lyles, Andrew Wiggins de gidiyor. iki bin otuz üç yılına geldik. Bak bu sezon biraz daha iyiyiz. Hadi artık. Cameron Boozer yine M V P oldu. Michael Jordan yine yılın en iyi savunmacısı oldu. En iyi ilk beşinde varız ve playoff'lara birinci sıradan girdik. İlk rakibimiz Orlando. Abi şaka mı ya kanka? Olmuyor yani. Bir şekilde playoff'larda tutunamıyor abi adam. Evet yine Oklahoma oldu ve Shai Gilgeous-Alexander bir kere daha finallerin M V P'si oldu. İnanılmaz ya. Bakayım kaçıncı şey oldu, şampiyonluğu oldu bu? Beşinci şampiyonluğunu aldı ya Shai Gilgeous-Alexander. Bir de bu adam doksan sekiz overall yani Jordan doksan dokuz ama yok, Devin Booker'lar da gidiyor artık. iki bin otuz dört yılını da bitiriyoruz. Gayet güzel bir e, istatistikle bitirdik. Michael Jordan bir kere daha yılın en iyi savunmacısı oldu. Artık direkt acımasız bir şekilde basıyorum abi. Ya yine ilk turdan elen. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum abi. Bu nasıl olabilir ya? Oklahoma evet. E Oklahoma. Bir kere evet abi. altıncı şampiyonluğunu aldı Shai Gilgeous-Alexander. Giannis emekli oldu. Jokic emekli oldu. Lonzo Ball emekli oldu. Yani Jordan on bir yıldır N B A'de şu anda. No, gerçek hayatta on beş yıl oynadı diye biliyorum ben. Son dört sezonumuz kaldı. dört sezon boyunca bir şey yaptı yaptı yapamadı. Geçmiş olsun ki zaten altı yüzük kazanma ihtimali kalmadı şu anda. elli bire otuz bir bitirdik. Michael Jordan yine M V P olamadı. Yine yılın savunmacısı oldu. <sighs> Bu yılda New York Knicks şampiyon oldu ve Zac Efron finallerin M V P'si seçiliyor. Troy Bolton, Brandon Ingram, De'Aaron Fox, Trae Young gitti. Abi son üç sezon ben artık bir şey söyleyemiyorum. Jordan kazanamıyor bir türlü. kırk yediye otuz beş bitirdik. Bu Cameron Boozer kimmiş ya? Michael Jordan söylemiyorum artık. İkinci sıradan girdik playoff'a. bir, bir sıfır, bir bir, iki bir gerideyiz. üç bir gerideyiz. Bakacağım. Gerçekten bakacağım. seventy sixers'ta Caleb Holt, Cameron Mercer, Kane Anthony, Mike Knight, bunlar tanımıyorum kim olduğunu ama hani Jordan elinden geleni yapıyor abi. Ona rağmen olmuyor abi, olmuyor. Bir türlü olmuyor yani. Oklahoma şampiyon oldu. Basala Bagheyoka. Jayson Tatum gitti. Ah lan. Son iki sezon içerisindeyiz şu anda. iki bin otuz yediye gireceğiz birazdan. Bazı sezonlara müthiş başladı Jordan. Bazı sezonlara kötü başladı. Çok iyi bitirdiği oldu, kötü bitirdiği oldu. Hepsinde yılın en iyi savunmacısı seçildi. Bazılarında M V P seçildi ama şampiyon olamadı. Şampiyon olmayı geç. Yani ilk turda kaç kere elendi bilmiyorum abi. kırk ikiye kırk bitirdik. M V P yine Cameron Boozer oldu. Yılın savunma oyuncusu bu sefer Dylan Durden oluyor. Jordan onu da alamadı. Ama yılın en iyi ilk beşinde var. Playoff'a altıncı sıradan girmişiz. Karşımızda New York Knicks var. bir sıfır, bir bir, iki bir, üç bir. Tam öyle bayma geldi. Deli baydım şu an. New York şampiyon oldu. Jason Asemota. Bak Doncic de emekli oldu. Doncic falan hiçbir şey kazanamadı. Çok garip bir senaryo oldu ya bu. Artık bu sezonun sonunda Michael Jordan'ın genel bir kariyerine bakacağız. Ama bu artık on beşinci senesi olacak. Hatta onu da bir kontrol edeyim ben. Michael Jordan, evet, bu artık son yıl abi. Galiba son yılında, yani şu andan itibaren bütün maçları kazanmazlarsa playoff bile yapamayacaklar ki sanmıyorum kazansalar bile şu an. yirmi altıya kırk bir berbat bir sezon ya. Berbat bir bitiş. otuz dört kırk sekiz ile birlikte yılın savunmacısı yine Dylan Durden oldu bu arada. Jordan yine sezonda ilk beşte var ama gördüğünüz üzere playoff'larda yok arkadaşlar. Bakalım kim şampiyon olacak? Hızlı bir şekilde son kez bakalım. Evet, Oklahoma Washington Wizards e, eşleşmesi vardı. Oklahoma bir kere daha Basala Bagheyoka ile birlikte şampiyon oluyor abi. Şimdi Jordan'ın kariyerine bakalım. on beş yıllık kariyerinde dört kere M V P, on beş kere All-Star, on bir kere yılın en iyi beşi, üç kere yılın en iyi ikinci beşi, bir kere yılın en iyi üçüncü beşinde ve on üç kere de yılın en iyi savunmacısı olmuş. iki bin yirmi dört iki bin otuz altı arasında. E, fakat şampiyonluğu yok. Biraz kariyerinin istatistiklerine bakalım.
Yani görüyorsunuz sadece sanırım bir se- iki sezonda otuz sayı ortalamasını geçmişti. Onun dışında hep yirmi altı, işte sekiz beş, yirmi yedi altı dokuz, yirmi yedi on beş bu civarlarda bir kariyeri var Michael Jordan'ın. Tüm zamanların en çok sayı atan oyuncusu olması da ne yazık ki mümkün değil abi. Kariyerinde toplam otuz beş bin sayı atmış Michael Jordan. Hatta tam anlamıyla otuz beş bin seksen üç sayı, yedi bin rebound, on bir bin asist, üç bin top çalma, yaklaşık da neredeyse bin bloğu var. Yani bir yarım sezon daha oynasa bin blok olur herhalde. Güzel bir kariyerdi. Beklediğim gibi olmadı benim bu senaryo ama ilginç bir senaryo oldu. Shai Gilgeous-Alexander'ın sekiz yüzüğü falan oldu yani garip bir şekilde. Overall doksan dokuz, güçleri inanılmaz Jordan'ın ama ona rağmen günümüzdeki N B A iki K yirmi üç simülasyonu hikayesine göre şampiyon olabilen bir oyuncu olmadı. Hatta adını şampiyon olamayan efsane oyuncular listesine yazdırmış oldu. Valla siz bu videoyu kaç dakika izlersiniz, ne yaparsınız bilmiyorum ama yaklaşık iki saattir aralıksız yayındayım. Hatalar oldu, onları düzelttim. Simülasyonu böyle düzgün yapmaya çalıştım. Güzel anlar çıkartmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hatta sizin kafanızda olan arkadaşlarınız varsa beni izlemeyen, onlara da önerirseniz kanalımı çok çok sevinirim. Benim kanalım eskiden hep böyle büyüdü. Ya, takımda oynayanlara şey diyordum, beni önerin arkadaşlarınıza diyordum. Öyle öyle büyümüştük. Velhasıl başka bir senaryo gelirse aklınıza da onu da yazmayı unutmayın abi. Yani mutlaka bekliyorum yorumlara. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Burada yani triggerlamak gibi olmasın kimseyi de Jordan kazanamı ben ben kaçtım bile.